Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni güncelleme gelmiş. Hadi o zaman karakterlere bakalım. Evet arkadaşlar, burada karakterler de yeni savaş geliyor on yedinci sezonda. Kromatik. Bir deneyelim hemen istiyorsanız. Hemen şöyle eğitim alanı diyelim. Hadi o zaman girelim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Hemen şimdi şöyle vuralım. Onun şu alarm çıkıyor. Yerini belli ediyor galiba. Şöyle şu robotu özel gücü neymiş? O güçlü. Hemen çıkalım. Videomuzu uzatmadan hemen o zaman savaşa başlayalım. Buradan Crow'u maksimum seviye yaptım. Sizin için o yüzden video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. yüz abone çok az kaldık. Yeni güncelleme gelmiş. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet. Tek hesaplaşma oynayalım. Şuradan evet. Tek hesaplaşmaya girdik arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmişti. Hadi o zaman oyunumuz başlasın. Arkadaşlar böyle başlama şeyi gelmiş, güncellemesi. Evet hemen dalıyoruz. Allah'a ekber. Kutuları alalım abi. Dynamike geliyor. Dynamike kolay. İstiyorsanız hemen alalım. Dynamike, Dynamike. Neyse hemen kutuları alalım arkadaşlar. Evet şu kutuları hemen alalım. Bak, bak Poco, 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 Poco. Hayır, hayır yapma, yapma, yapma. Ay öldük arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş oyuna, mükemmel olmuş. Hemen jetonlar geldi. Leon'u açmama çok az kaldı. Leon çok az kaldı, o yüzden para biriktiriyoruz. Şimdi şuradan görevleri yapalım. Hmm, şunu yapalım. Kıyafeti var, otuz dokuz elmasmış. yüz altmış beş elmasımız var. Propes aşabilir miyiz? Bir bakalım. Hemen şuradan. İnşallah aşabiliriz. yüz altmış dokuz. Çok az farkla açamadık. Ama merak etmeyin. Eğer bu videoya üç like'den fazla gelirse Propes belki açabilirim. Bilmiyorum. Şuradan hemen bayram seçelim. Elmasım yetmiyor. Hemen sıra verelim. Ha sıra verdik. Oyunumuz başlıyor. Hadi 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 oyunumuz başlasın arkadaşlar. Evet. Bunlar da güçlü. Saldırı şu Byron'u seçtim. Şuradan hemen dalalım arkadaşlar. on yedinci sezonda gelecekmiş. Şöyle uzaktan vuralım. İlk dakikadan patlamayalım ama şu kutuları toplayalım. Arkamdan Spike geliyor diyecektim. Öldürdüler arkadaşlar. Leon'la Spike kapışıyor, kim kazanacak diyecektim. Yine beş kupa. Bugün çok kötü oynuyoruz ya. Kazanmamız lazım.
Kimi seçelim? En güçlü kimdir? Edgar. Edgar'ı seçelim. Hemen oyuna giriyoruz. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Hemen girelim. Şuradan. Evet. Her savaş kendi başına. Hadi bakalım. Ateşim Edgar'la hemen saldıralım. Gale var yanımda, tehlikeli. Şu, şu kutuyu bir alalım arkadaşlar. Hemen kaçalım.
Ne yapıyorsun Eymen abi?
Evet, evet arkadaşlar, onu ben dedim bir güldüreyim sizi diye. Güldüreyim dedim yani. Sesim de tuhaf çıktı ha, ben onu fark ettim. Edgar, bir tane daha Edgar var. Var sonra short videosu gelecek. Leon gel buraya. Allah gel. Taktik kasım. İyi. Allah gelme gelme gelme. Leon bak anlaşalım bak. Zaten iki dakikada öldüm. Öyle şu kutuları topla. Ulan kimse yok ki. Kimse yok. Bulamadık. Aha. Mortis. Kimi alabilirim ben? Şu Otis'i alabilirim. Allah. Bunların hepsi güçlü ya. Allah Allah. Beklesek. Aha. Geliyorum. Kime? Aha Leon. Allah. Leon lütfen beni öldürme. Gel dur. Allah, bir tane efsane, bir tane kromatik var. Önümde Mortis var. Nereye gideceğimi şaşırdım. İki tane Leon var. Lan iki tane Leon var. Allah. Atla atla atla. Uy. Hadi bay bay. Lan. Aa, birisi sahteymiş. Ay gelme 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 bak. Bak anlaşalım. Ben seni öldürmeyeyim. Dost olalım. Komşu komşu dünya muhtaçtır bak. Atasöz söyledim. Gel be. Aa, öldük ya. Gelme dedim. Öldük arkadaşlar. Hemen. Şuradan. Evet. O zaman bir Spike seçelim yani. Bizde de Spike var yani. Oyunumuz başlıyor. Evet. Evet başlayacağız. Arkadaşlar. Evet hemen dalalım. Allah Spike. Oy. Spike'ın gücü adına. Şuraya bir koyayım. Ben bir kaktüsüm. Ben bir kaktüs, çok kötü bir taktik. Ama olur, bir kere olmuştu. Evet hemen yıkalım. Aha. Benim karakter herkes savaşıyor şu an. Meydan okuyor. Ne yapıyorsun burada? Penny. Kimi öldürsek? Oha. Oha. Ola sen ne ara topladınız siz? Ben daha yeni yeni topladım. Şuraya bir ulti. Uy. Uy. Uy geliyor. Allah. Arabaya sokacak. Uy. Aha aha Spike. Öldürebilirsek. Bir kaktüs kuracağım. Bu ben bir kaktüsüm. Şöyle koyalım. Heh. Kaktüs. Sen nasıl anlıyorsunuz? Aa, şan verdi. Allah. Ya öldük ya.
Evet arkadaşlar, öldük maalesef. Son turumuz olsun. Bunda da ne tabii ne gider en iyi. Hadi son olarak knockout oynayalım biraz. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet. Hemen hangisini seçtik? Buster mı, Eve mi? Bir sürü karakter olduğu için kafam karışıyor. Bence Frank seç. E tamam, Frank seçtik. İyi karakterlerimiz var arkadaşlar yani. O kadar da kötü değil. Savaş. Adam dans ediyor. Ha, bunlar kolay. Sadece Suki'ye dikkat etmemiz lazım. Selam de. Hemen saldır hey şu. Ulan bomba atıyorlar. Oo, Suki so, koş. Soştu, soştu. Allah'ım diyemedim kelimeyi, öldük. Şanslısın. Bu sefer işinden geçeceğim. Dur özel gücümü göstertirmeyeyim. Penny gel beraber gidelim. Belki senin özel gücün olduğunu sanarlar. Aha benden uzak duruyorlar ya. Adam olun lan. Ben YouTuber'ım bir kere. Allah. Keşke demeseydim. Ana.
Ne dediğini anlamadım.
Geliyorlar. Öldürmeyin. Çok sinirliyim he. Şuraya saklanayım.
Anlamadım. Gurbet ne dediğini anlamadım.
Allah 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 Allah.
O oynuyor oynuyor. Eskisi kadar şey yok, yükü yok.
Oha, ay ay kanka bana da bulaştırdın. Aha hemen dalmak lazım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel yavrum. Gel domates biber yiyelim beraber. Gel yavrum. Yavrum gel. Domates biber yiyelim yavrum. Öldürdüm. Ben de öldüm. Evet izleyelim. İzleyelim. İzliyoruz arkadaşlar. Kim kazanacak şu an? Çok seks. E, çetişmeli. Bizim adam kazanır ya. Pro. Onun, o da uy mükemmel bir şey yaptı. Evet arkadaşlar son. Kim kazanırsa o kazanıyor. E şu mu o zaman? Aslında şeylerin arkasında saklanmak daha da iyi Allah. Ya hemen bana saldırın. Hemen. Allah'ım. Kutunun arkasında duracağım. Taktiğim. Ne kadar akıllıyım. Allah. Ya Sukik her yere ateş ediyorsun birader sen de ya kardeş.
Ha şey paylaşmışlar.
Sü. Ay fırlatamadım ultimi. Allah ultimi boşa fırlattı. Kaç. Ulan siz göreceksiniz. Hey şu Allah Allah. Hey şu Allah. Saldıracağız diye şimdi öleceğiz ya.
Saklanmam lazım. Ha, şuraya saklanalım. Allah. Dumanlara bak. Şu an herkes hayatta. Kim kazanacak? Bizi sıkıştırdılar. Şöyle bir ulti. Ama Frank'i keş, keşke seçmeseydim. Burada Edgar'ı seçseydim. Uy. Oha, bizi sıkıştırıyorlar. Biz de onları sıkıştıralım. Allah. Gittim. Gittim. Evet gittim. İsteyelim. Oho, bizim takım büyüyecek de dedim ve kaybettik. Geçmiş olsun. Son knockout oynayalım arkadaşlar. Burada da Edgar alıyorum. Son olsun bu turumuz. Hadi like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atmayı, abone olun. Mustafa Kral var. Donuyor ya. Oğlum miyim? Öyle bir isim mi olur lan? Bunların hepsi Türkçe. Bizimkinden İngiltere galiba. Saklanacağım. Ama saklamak da kötü fikir ya. Hemen saldırıyoruz. Allah. Bomba atıyorlar. Ulan mapaş şey misin nesin, ismin nedir anlamadım, saldırsana. Sen bombişi Hasan'sın dedim o da. Bombişi Hasan gitti. Allah, Mustafa Kral. Mustafa Kral. Mustafa Kral. Mustafa Kral. Allah. Aha benden yedin. İhi ihi. Allah kaşındık. Lan Bibi ne yapıyorsun Bibi ya? Öldürecekler beni şimdi. Kalbim duracak şimdi şimdi. Allah Allah. Ay, takılım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya öldük ya arkadaşlar. Öldük ya. Adı üstünde nokta. Ne sen kötüsün ulan. Allah'ın bombaşı Hasan. Sana bombaşı Hasan diyeceğim. Geliyorlarmış. Ote! Lan ne ara gördünüz? Allah. Ya. Allah'ım arkadaşlar bir tur daha olsun. Bu tur hemen bizi mahvettiler gerçekten. Edgar işe yaramış ve Edgar. Ah Ed Edgar ben seni güçlü oluyordu sanıyordum dostum. Osman ben ne soğuk adammışsın dayı. Evet. Hemen dalalım. Oha knockout. Ay bunlar da probisi yiyecek gibi duruyorlar ya. Yani hepimiz ulan kromatis. İşte destansı iki tane kromatik, bir tanesi de benim. Bunlar da kromatik. Ender. Kromatik. Onlar da Ender var. Yeneriz galiba. Oy. Dedim. Soğuk adamım. Bak soğuk saçıyor etrafa. Etrafa soğuk saçıyor. Heyecanlandım mı yani arkadaşlar? Heyecanlandım. Aha. Son bir tur olsun. Aha gel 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 gel. Gelin V S'ye gelin. Gelin. Allah. Geliyorlar bunlar. Doberman.
Gel bele bele bele. Uy, sta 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 sta. Ay, ittirdim, ittirdim, ittirdim. Oğlum. Uy, elli dört şey kaldı. Saldırmayın. Geçmiş olsun. Allah. Edgar kurdu diş, teşekkürler kardeşim. Tekmeyi kaldım. Tekmeyi kaldım, tekmeyi kaldım. Tekmeyi kaldım, tekmeyi kaldım. Sağ sola, üstten alttan, önden arkaya. Yeter. Ulan yeter lan. Harbiden. İkide bir ölüyoruz. Noob çıktı bizim takım. Evet. Kaşınırsak böyle olur ya. Keşke kasılmasaydık. Oy. Oy. Oha, iki kişiye birden vurup o kadar yeter. Soğuk adam. Evet, bizden bir kişi yine patladı zaten nooblar. Sinirlendi oğlum, biz sinirleniyorsunuz. Siz kendiniz bir tür hadi. Ha, o, aldım. Aldım bir tanesini. Selçuk. Babamın telefonu olduğu için Selçuk koyayım diye. Babamın ismi de Selçuk. Heh, Edgar saldır oğlum. Bu mükemmel bir takımız ya. Evet arkadaşlar. Hmm, saldıralım he şu. Dikkat etmek lazım oğlum. Uy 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 geliyorlar. Soğuk adam öldürmeyin. Soğuk adam öldürmeyin. Bak size soğukluk atıyorum. O kadar yeter. Aa, bir kişi gitti. One. Allah. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oğlum. Uy, uy, uy. Evet, two. E, two ben oldum. Three de arkadaşım oldu. Ölen. Aha. Edgar saldır. Saldırsana. Evet, yarım saat sürecek. Kaybettik arkadaşlar. İstiyorsanız burada videomuzu bitirelim. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.